Esselamu Aleyküm ArapçAşk kanalına yeni hikayemiz Sara Tusaidu Ummuha ile devam ediyoruz. Sara isim, Tusaidu yardım ediyor. Saede yardım etti. Cusaidu yardım ediyor. Tusaid müennes olduğu için Ummuha annesine yardım ediyor. Fetatun bir genç kızdır. Sagiratun küçük ve cemiletun ve güzel. Tuhibbu sever ummuha annesini ve validiha babasını kesiran çok. Tabi cümleyi toplayalım şimdi. Sara annesini ve babasını seven güzel ve küçük bir kızdır. Ve yerunnu çalıyor. Ranne çaldı. Yerunnu çalıyor. Şimdi biz Türkçe'de hırsızın çalmasından bahsedersek de çalıyor'u kullanıyoruz. Kapı zil çaldı dediğimizde de, telefon çaldı dediğimizde de çalıyor kullanıyoruz. Ama Arapçada öyle değil. Hırsız çalıyor demek için mesela seraga fiilini kullanırız. Kapı ya da telefon çalıyor dediğimizde yerunnu, ranne yerunnu'yu kullanırız. Devam edelim. Ve yerunnu cerasul hatifi. Telefon zili çalıyor gibi düşün. Burada ceresul zil demek. Telefon zili çalıyor. Merhaba, merhaba, men kim, ehlen haleti. Merhaba teyze. Meta ne zaman? Hasenen güzel, hasenen güzel. Ve telefon çalıyor. Alo kim? Merhaba teyze. Ne zaman? Güzel, güzel. Burada kızımız telefonla konuşmuş. Ve terkudu koşuyor Sara ilel ummuha annesine koşuyor ferihan sevinçle. Sara sevinçle annesinin yanına, annesine koşuyor. Seteati gelecekler haleti teyzem ve evladuha ve çocukları bade sonra saatin bir saat. Ya ummi ey anne. Teyzem ve çocukları bir saat sonra gelecekler. Ummu anne ceyit iyi. Seesne'u yapacağım keken lezizen lezzetli kekler yapacağım. Tefruhu seviniyor Sara kesiran. Sara çok seviniyor. Ve tesirru ısrar ediyor ala mesaedeti yardım etmeye ummuha annesine yardım etmeye ısrar ediyor. Annesine yardım etmek için ısrar ediyor. Türkçe tam anlamıyla bu şekilde çevirebiliriz. Devam edelim. Ve tebda'u başlıyor ummu anne. Bisun-i sana'a üretmek için de kullanılıyor. Yapmaya, keken keki yapmaya başlıyor. Ummu anne hasenun peki navilini bana ver kulle her şeyi ma etlubuhu minki senden istediğim, talep ettiğim her şeyi bana ver. Etlubu talebe buradan geliyor istemek, talep etmek. Senden istediğim her şeyi bana ver ya azizeti canım.
Peki senden istediğim her şeyi bana ver canım diyor. Devam edelim. Sara ahteri li ulbetin sukkaran. Ahterili bana getir, ulbeten kutusu, es-sukkar. Şeker kutusunu bana getir. Ve tuserri'u acele etti. Sara ve lakinne ah. Sara acele etti ama ah. Tuvakiyu Sara. Sara düşürdü ulbeti. Kutuyu düşürdü ve yensekubu döküldü. Es-sukkar şeker alel arz. Şeker yere döküldü. Ve Sara kutuyu düşürdü ve şeker yere döküldü. La taklagi ya Sara. Sara endişelenme. Atani bana getir. Suhnenen bir tabak kesiren. Bana büyük bir tabak getir. Ve terkudu ve koşuyor Sara lakinne Sara tekrar koşuyor. Ama krak krak yani çatır çutur ses yansıması Türkçe'de de vardır bilirsiniz. Tekau düşüyor adete sehunu birkaç tabak düşüyor. Alel arz yere düşüyor ve tentesiru ve kırılıyor kesera. Tudriku Saratan hataeha. Sara hatasının farkına vardı ve te'taziru özür dileyerek gaileten şöyle dedi.
Aiduki sana söz veriyorum en ekune olacağıma hazireten dikkatli olacağıma sana söz veriyorum. Fil merratil gadime bir dahaki sefere dikkatli olacağıma sana söz veriyorum mama anne. Hikayemizin sonuna geldik. Diğer hikayemizin görsellerini bırakıyorum. En azından buradaki kelimeleri sözlükten bakıp cümlelerle birlikte anlam verebilirsiniz. Diğer videoda benimle birlikte kontrol edebilirsiniz. Size kolaylıklar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.